Salon bitkilerinde yaprak hatlarını kontrol ettiğinizde uçuşan sinekler görüyor musunuz? Hadi gelin birlikte bakalım. Evet, bu yaprağın altında görmüş olduğunuz beyaz sinek, erginleri, pupa kılıfları, yumurtaları ve farklı evrelerini şu anda sizlere gösteriyorum. Yaprak altında bulunan bu zararlılar yaprağın öz suyunu emerek yaprakların artık işlevsiz hale gelmesini sağlıyor. Bitki fotosentez yapamıyor ve bitkinin yaprak ölümleri gerçekleşiyor ve daha sonrasında bitkiyi tamamen kaybedebiliyorsunuz. Peki bu zararlardan nasıl kurtuluruz? Arap sabunu ve ispirto sayesinde bu zararlardan kurtulabilirsiniz. iki ölçü Arap sabunu ile bir ölçü ispirtoyu bir kap içerisinde bir miktar su ile karıştırıp daha sonra çalkalıyoruz ve daha sonrasında bitkimize uygulayıp altına, üstüne, yaprakların her yerine gelecek şekilde püskürtmemizi yapıyoruz ve işlem tamam.